Boş masanız var mı acaba? Göremiyorum da.
Gördüğünüz gibi kafe çok kalabalık.
<laughs> Haklısınız.
Ama yine de size yardımcı olayım. Bu masamız boş. Daha güzel bir masa boşalana ve yağmur dinene kadar burada oturabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Size ne ikram edebilirim?
Sizinkinden sıcak bir kahve ve biraz sohbet. Pahalı olmazsa tabii.
Hemen geliyor.
Ne varmış abi? Gözüm gibi bakıyorum.
Of, doydum Firuze abla, istemiyorum.
Aman Çilek, hiçbir şey yemiyorsun.
Yiyorum.
Yemiyorsun. Sadece çikolata ve cips yiyorsun, onlar yemek sayılmaz.
Of, istemiyorum. Hemen bebek miyim ki sen beni yediriyorsun?
Aman iyi peki tamam. Karnın acıkınca söyle de sana da bir şeyler isteyeyim. Senin canın neye sıkılıyor böyle Çilek?
Her gün eve en erken ben geliyorum. Ondan sıkılıyorum.
Niye?
Çünkü abimle ablam benden tam 2 saat sonra geliyorlar. Kimse benimle oynamıyor. Zaten her gün dersleri oluyor. Ben de yalnız başıma oturuyorum öyle.
İyi insanlar laflarının üstüne gelirmiş. Geldiler. Hoş geldiniz. Ay Ceren ne bu hal?
Şemsiyemi sınıfta sıranın gözünde unuttum. Abim de beni şemsiyenin altına almadı.
Şemsiyenin altına 3 kişi sığmıyor. Bir tercih yapmak zorundaydım. Tuğçe'yi seçtim. Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Erkek olsaydın da sen kalsaydın yağmurun altında. İkimize verseydin şemsiyeyi. Haklı.
Sadık.
Buyur patron.
Ben çıkıyorum. Yağmur iyice hızlandı. Trafik felç olmadan kayınvalidene uğrayıp onu evden alıp yemeğe götüreceğim.
O zaman size iyi eğlenceler patron. Aa patron, eğer trafik çok sıkışıksa ben de erken çıkabilir miyim lütfen?
Patronlar ne zaman çıkarsa çıksın, çalışanlar mesai bitmeden çıkamaz. İyi akşamlar.
Eğer beni kontrole geldiyseniz gördüğünüz gibi hala işimin başındayım patron.
Tatlım ben geldim.
Aa Betüş, hoş geldin. Bu ne güzel sürpriz.
<laughs> Kafeden erken çıktım. Çok güzel yağmur yağıyordu. Eve yürüyerek gidelim istedim.
İyi de yani mesai saatimin bitmesine 17 dakika 22 saniye var. Patron mesai sonuna kadar burada kalmamı istedi. Biraz beklersen seve seve seninle yağmurda yürürüz hayatım.
Ah, olmuyor, olmuyor. Bir türlü sihir tutmuyor. Nereden çıktı bu yağmur? Ah, birazdan Umur gelecek ve bizim ev sandığı yerde şatoyu bulacak.
Sen elin adamını şatomuza getirir misin? Oh olsun.
Taci.
İyi ki yağmurda sihir tutmuyor. Belki de bu sayede Umur senin hakkındaki gerçeği öğrenecek.
Baba, şakanın hiç sırası değil. Umur Bey'in bizim peri olduğumuzu öğrenmemesi lazım.
Nereden anlayacak canım? Evin yerinde şatoyu görünce aa bu da neyin nesi? Nereden çıktı bu şato der. Peri olduğumuzu nereden anlayacak?
Aynaya bakın da öyle konuşun hanımlar. İkinizin de üstündeki kıyafetleri hiçbir fani giymez.
Eyvah!
Eyvah ya! İkimiz de baştan aşağı peri kostümleriyleyiz.
Mümkün değil Umur'un karşısına böyle çıkamam. Yemeğe de gidemem.
Anne, hemen bir şeyler düşünmemiz lazım.
Kumaş. Kumaş bulalım, üstümüze bir şeyler dikelim.
Kumaş ya, kumaşı nereden bulacağız anne? Bak, gördüğün gibi sihir de yapamıyoruz. Ayrıca sen dikiş dikemezsin ki.
Doğru ama en azından denerim.
<laughs> Eğlenceye bak. İkiniz de dikiş nakış işini hayatta beceremezsiniz. Zaten ortada kumaş da yok. <laughs>
Tepemin tasını attırma Taci. Şimdi sana inat Umur'un karşısına Havva anamızın incir yapraklarıyla çıkarım, görürsün gününü.
Terbiyesiz, utanmaz.
Ah Eda, koş yukarıdaki perdeleri sök getir. Başucumdaki konsolun içinde de iğne iplik var. Koş.
İyi de anne, o perdeler şu kadarcık şu kadarcık iki parça. Bana bir şeyler çıkar da sana ne yapacağız?
Terbiyesiz. Model seçme şansımız mı var? Artık ne çıkarsa. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.